Halbur hurması yirmi adet. Pişirme süresi orta ateşte otuz beş dakika. Malzemeler: bir adet yumurta, bir çay bardağı yoğurt, üç su bardağı un, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı zeytinyağı, dörtte bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karbonat, iki yemek kaşığı toz şeker. Şerbeti için iki su bardağı toz şeker, iki su bardağı sıcak su, bir tatlı kaşığı limon suyu. Kızartmak için bir buçuk su bardağı ayçiçek yağı. Tatlıların içlerinin pişmesi için derin yağda aralarda ters çevirerek kızartın. Hamur tatlılarını fritözde de kızartabilirsiniz. Tatlının şerbetini hazırlamak için iki su bardağı sıcak suyu geniş tabanlı bir tencereye aktarın. iki su bardağı toz şeker ekleyin ve bir çırpıcı yardımıyla toz şeker eriyene kadar şerbeti karıştırarak orta ateşte yirmi beş dakika kadar kaynatın. Tatlının hamurunu hazırlamak için bir adet yumurtayı, iki yemek kaşığı toz şekeri, yarım çay bardağı sütü, bir çay bardağı yoğurdu, yarım çay bardağı zeytinyağını, dörtte bir çay kaşığı tuzu, azar azar üç su bardağı elenmiş unu ve bir çay kaşığı karbonatı derin bir karıştırma kabına aktarın. Tüm malzemeyi iyice özleşene kadar yoğurun. Hazırladığınız hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartın ve avuç içinizde yassı şeklini verin. Hamurları kevgir ya da rendenin kalın tarafından elinizle bastırarak geçirin. bir buçuk su bardağı ayçiçek yağını geniş tabanlı bir tavaya aktarın. Tatlıları kızgın yağda altın sarısı renk alana kadar arkalı önlü kızartın. Tatlıları fazla yağını salması için kağıt havlu serili bir tabağa çıkartın. beş dakika kadar bekletin. Kaynayan şerbetin içerisine son olarak bir tatlı kaşığı limon suyunu ekleyin ve karıştırdıktan sonra ocaktan alın. Kızaran tatlıları ılık şerbetin içerisine alarak şerbeti içlerine çekmesi için en az otuz dakika kadar beklettikten sonra servis edin. Afiyet olsun.